Dostlar merhaba. Bugün Pep Guardiola'nın iki bin yirmi üç ile beraber oynatmaya başladığı üç iki iki üç şeklinde tarif edebileceğimiz dizilişle, dizilişten, taktikten bahsedeceğiz. Hani, e, F M'ye nasıl yansıtabileceğimiz üzerine hem gerçektekine benzer hem de sonuç da alabilen, hani bunun optimizasyonu şeklindeki bir dizilişten söz ediyorum. Yani bunu biraz deneme yanılmayla buldum. Hani dediğim gibi hem saha, gerçekteki sahada gördüğümüze benzer hem de sonuçlara da gerçekten yansıyan bir diziliş. Yani denediğinizde mutlaka faydasını göreceğinize inanıyorum. Tabii kadronuz da uygunsa hani belli ölçüde biraz da gereklilikleri var. Birazdan bahsederiz. Şimdi bahsetmek gerekirse şimdi burada libero kaleci tabii ki gerekiyor. Hani sonuçta bir pas oyunu söz konusu. Ee, buradan başlayalım. Çakılı bek savunma. Hani burada hem sağ bek ikamesi hem de stoper ikamesi gibi. Hani burada tamamen Rodri'nin vereceği desteğe bağlı. Hani Silva, hani De Bruyne'nin çok bir savunma katkısı olmuyor. Genelde şurada işte ra-, rakip ikinci bölgedeyken hafif burada kapatma yapıyor. İç oyuncusunu falan kapattığını görüyorum ama onun dışında gelip burada bek takibi falan çok göremiyorum. Genelde onu Silva bazen takip eder. Rodri de yaklaştı oluyor. Mesela Rodri ke-, çizgiye yaklaştığında Akanji biraz daha stoper gibi davranıyor. Rodri stoper gibi yaklaştığında Akanji bek gibi davranıyor. Yani bu şekilde birbirlerine ikame ediyorlar. Yani oyunun da yazılımın desteğiyle. Zaten şöyle yaptığımızda da yani burada pardon burada göreceksiniz Rodri Diaz hani çok şey görünmüyor burada. Akanji'yi göremiyoruz bu bölgede. Bu şekilde. Ee, burada Diaz pasör stoper savunma ya, e, toparlayıcı sigorta da oluyor. Yani eski adıyla toparlayıcı. Böyle de bu oynanıyor. Ama hani sonuçta biraz hücum oynayacaksınız. Çok top, toparlayıcı oynatmanın anlamı yok. Hani savunmada da gayet iş görüyor. Hani seken topu kesmeye gitmesi de fena olmuyor yer yer. Hani o yüzden savunma sanki daha iyi gibi. Ben daha iyi sonuç aldığını düşünüyorum. Yaptığım denemeler, birkaç hak takımda deneme yaptım. Ake niye burada o da çakılı bek savunma değil derseniz sahte bek savunma olması sebebi. Ya şimdi bu ikisi de çakılı bek olunca biz kaleciden build up yaparken, hani oyun kurulumu yaparken ya biz ya Dias'a el mecbur ya da işte yaklaşırsa Rodri ile Stones, onlar da baskı yiyeceği için. Ya biz burada bir hani dördüncü opsiyon oluşturma adına hani Ake iyi bir seçenek. Hem ayağı da düzgün oyuncu. Yani buradaki sahte bek savunmaya koyacağınız oyuncu ayağı düzgün olsun. Ben Ake diye örnek veriyorum hani. Yani kenardan da hani üçüncü bir kenardan opsiyon, yani sadece merkezi, yani merkezi kapatan rakip olursa kenardan Ake'den de oyunu açabilelim. Biraz genişlik olsun. Yoksa çizgide bastığı anlamda söylemiyorum genişliği. Ha yer yerde basıyor oyun kurulumunda. Bu şekilde yani zaten savunma görevlerini çakılı beke yakın yapıyor. Nereden savunma rolü verdiğim için. O da yine çizgiyi kapatıp half space'i de yer yer kapattığı oluyor. Stones'a, Stones'un davranışına göre. Zaten oyun kurulumunda burada mesela Rodri Stones'tan daha çok sorumlu kalıyor ve sağ tarafta olduğu için solda da opsiyon yaratma adına bunun sahte bek olması oradan da bir yandan da verimli. Hani simetri açısından da.
Onun dışında sen e, Stones'ta Rodri'ye göre biraz daha savunmacı olduğu için Ake'yi de biraz özgürlük vermemizin Akanji'ye göre bir sakınca yok yani takım dengesi açısından. Burada Rodri ile Stones'un kendi rollerine gelirsek şey City'de hani gerçekte gördüğümüz senaryoda Stones hani stoperleşiyor. Rakip topu kapınca genelde hani Rias'ın yanına kayıyor. Hani bunda o kadar kaymıyor. Genelde hani rakip ikinci bölgedeyken hala işte defansif orta sahamsı davranışlar sergiliyor ama mesela rakip işte bu üçüncü bölgeye geldi diyelim. Orada artık rakibin forvetini işte ya da kanatlarına yaklaşmak için ceza sahasına giriyor. Hani bir stopere gibi ya da orta geldiğinde karşılamak için geliyor buraya altı pasa. Dias'ın kademesine de geldi oluyor. Yani bunu Rodri de yapıyor. Stones kadar olmasa da Rodri de yapıyor. Bunun asıl eğlenceli tarafı bu iki rolün aslında mevzu burada dönen topları iki kişiyle karşılamıyorum. Yoksa Guardiola da biliyor burada iki stoper yapayım işte güvenlikli olsun. Ama yetmiyor. Şöyle yetmiyor. Şimdi rakip dört üç üç oynuyor derim. İki tane iç oyuncusu, sen reboundlarda bu iç oyuncuları burada kaldı diyelim mesela şu bölgede hani rakip rakipten top burada hani kaptırmışsın, sekmiş buradan top. Yani burada mesela Rodri'nin tek olduğu senaryoda iki tane oyuncuyla ikiye bir rebound almaya çalışacak. Yani ne kadar sezgileri kuvvetli, yani pozisyon kuvvetli bir oyuncu olsa da tek kalıyor. Ama Stones olduğunda ben burada e, bu top almak için işte Stones bu bölgede, Rodri bu bölgede. Yani sayısal üstünlük demeyeyim de hani dezavantaj, e, defekt, defektifleri olmayacak sayısal olarak reboundda. Ve De Bruyne'i ilk ayda rahatça ceza sahasına gönderebileceğim buraya. Merkez orta saha hücumda ofansif oyun kurucu hücum. Yani onların rollerine geçersek de burada yani Mezzala da olabilir De Bruyne ama ben biraz daha ceza sahasına koşu görmek istediğim için yani bunu ofansif oyun kurucu hücumda sanki daha iyi görüyor gibiyim. Yani ben çok buralarda falan geçsin istemiyorum. Yani genelde yayda bulunsun. İşte ön direğe de koşu atsa fena olmaz. Yani tabii ki ikinci bölgeden ikinci bölgeden çıkarken pasörlük de istiyorum. Ama zaten o karşıda ofansif oyun kurucu olduğu için. Burada en sevdiğim rol benim İlkay'ın rolü merkez orta saha hücum. Yani bu bence F M yirmi üçün e, bug'lı rolü. Yani bir rol düşünün. Hem ikinci forvet gibi oluyor ceza sahasında hem de savunmaya katkı sağlıyor top rakipteyken. Yani bu rol muhtemelen F M yirmi dörtte nerflenir. Hani kullanın şu an. Yani çok net e, inanılmaz gol katkıları alırsınız. Hani hayal edemediğiniz. Her türlü dizilişinize koymaya çalışın bu rolü. Ya bu genelde arka direğe falan koşu atıyor İlkay burada. E, çok güzel bir rol. Grealish'le Silva'ya gelirsek şuna dikkat etmeniz lazım. Mesela oyuncular kısmında ekledim hatırlamıyorum. Geniş alanda oyna. Aynı ikisi de geniş alanda oyna. Top rakipteyken.
Ta-, top takımdayken pardon, kendilerine değilken. Çünkü e, biz genelde merkezden oynayacağız ama biz bu oyuncuları çizgiye bastırmazsak, yani hücum hattımızı genişletmezsek rakip savunma daralır. Hani atıyorum burada burada bek bekler, burada stoper, burada stoper, bir de libero girdiğinde burada da bek. Hani atıyorum adama sen otuz metre veriyorsun savunması için. Bu çok kolay bir şey. Yani savunurlar. Atletico Madrid atıyorum burada daha dar duruyor. Hani kırk metreye yedi tane adam koyuyor. Böyle savunmaya geçemezsin. Ama sen Grealish'le Silva'yı yani kanattan çizgiye bastırdığında adama savunması için elli metreden fazla mesafe veriyorsun. Al hadi elli metreyi savunmana diyorsun. Ya e, orta sahadaki oyuncusunu çekecek, reboundlarını kaybedecek sana Rodri ile Stones'a karşı ya da çekmeyecek. İşte stoperle bek arasında savunma olacak. Silva onu gelecek. Yani bir nevi çaresiz bırakmak. Hani oyunu genişletmek zaten mantığı budur. O yüzden bu oyuncuların çizgiye basması lazım. Topu alınca da içeri doğru kat etmesi. Mesela Silva'nın topu aldığı senaryodan bahsedelim. Burada Silva çizgiye indiğinde ya da işte burada topu sol ayağına aldığında benim görmek istediğim senaryo işte arka direk ya da Haaland'ın solunda İlkay'ı, işte burada e, Silva'nın hemen önünde işte Haaland'ın sağında, hani İlkay kadar da muhtemelen direkt dibinde olmaz ama hani bu dolaylarda da bir De Bruyne'i görmeyi, hani Grealish'i de burada kısa mesafe sekenler olmasını işte çizgi üstünden falan görmeyi hayal ederim. Stones'la Rodri de bu bölgelerde rebound için. Yani benim hani kafamda hayalini kurdum bu ve sahaya yansıyan aşağı yukarı bu oluyor zaten. Yani siz de uygularsanız yer yer görürsünüz bunları. Ki mantıklı olan da bu hani yerleşme açısından. Kanat için rolleri bu. Hani kanatlarınızı pasör seçmeye bence özen gösterin. Hani gidip de atıyorum iki bin on sekiz Galatasaray, Onyekuru, Garry Rodrigues tarzı şeyler denemeyin. Hani olmaz. Bu ne kadar şurada rollerde hemen onlar, onu da göstereyim. Göbekten oyna, soldan içe, sağdan içe tempoyu düşür, yaratıcı oyna, dribbling azalt. Onun dışında da hani mesela burada kontraya kalk, topu hızlıca yerden çıkar diyorum. Hani böyle kontra dizilişmiş gibi ama bu tamamen şey fırsattan yararlanma açısından, yoksa bu kontra dizilişi değil yani. O yüzden hızlı oyuncu kullanayım falan diye kaygılarınız olmasın, çok da önemli değil yani. City ileyseniz on beş on altı koşan, işte Türkiye'deyseniz on üç on dört koşan da işinizi görecektir kanatlarda. Hani çok buna takılmayın. Rakibi kanatlardan oynamaya zorla şeklinde. Bu şekilde burası. Yani bu da dengeli kalacak zaten. Oyuncu rolleri bu şekilde. Şimdi gerekliliklere geçersek oyuncu gerekliliklerine. Bu arada yani şurada mesela İlkay'dan falan bahsettik. Burada bu rolden. Abi bu merkez orta saha rolde e, şöyle oyuna göre e, çok da elzem olmayan şekilde top kapma istiyor ama ben buna katılmıyorum. Benim e, yer yer yedi sekiz top kapma özellikli oyuncuları burada denediğim, çok iyi katkı aldığım, böyle hani çok da savunmada hani sorun yaşamadığım oldu. O yüzden hani bitiriciliği düzgün, ayağı da top yapan bir oyuncunuz varsa hani bu rolü rahat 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 oynatırsınız. Hani gidip savunması üç olan dört olan oynatmanın ama bu rol çok da savunmacılık isteyen bir rol değil. Onu söyleyeyim.
Zaten oyun kurucu hani en pasör, en yaratıcı oyuncunuzu burada kullanın. Kanatlarda dediğim gibi biraz yaratıcı oyuncular olsun. En önemlisi bak bu dizilişte belki en önemli olay burada hani pozisyon almayı bilen bir stoper. Çünkü bu tek adam hani başı kesik horoz gibi olursa hani siz tüm buradaki on oyuncunun on da mükemmel olsun. Asla bu diziliş tutmaz. Burada Diaz olur. İşte Van Dijk olur. Ne bileyim. İşte eski Ramos. Yani bu Thiago, Thiago Silva. Burada yer tutmayı bilen bir stoper şart. Bu taktiğin en önemlisi bu. Buna dikkat edin. Yani bunun dışında da zaten işte pasör oyuncular kullanmaya dikkat edin. Yani çünkü pas oyunu oynayacağız. Anlatmak istediklerim yani bu kadardı. Yani bitti diyebilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Denerseniz faydasını göreceğinize inanıyorum. İyi oyunlar.